Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Efe'cim?
Çılgın Dondurmalar bölüm bir.
Çılgın dondurmalar oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Efe var. Efe'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Arkadaşlar bundan önce Ateş ve Su oynamıştık Efe ile.
Evet.
Şimdi sırada çılgın dondurmalar. Oğlum bu oyunun sesini kısmadım ben. Şimdi play diyoruz arkadaşlar. Çılgın dondurmalar Ateş ve Su'ya benziyor. Biz iki kişilik oynayacağız. Efe sen ne olacaksın? Player bir hangisi? Burası mı orası mı? Sen hangisi olacaksın? Seç birini, çilek, beyaz. Beyaz mı? Tamam o zaman ben de kakao olayım. <laughs>
<laughs>
Oyuna bak. Level bir arkadaşlar, başlayalım. Çılgın dondurmalar bence ateş ve sudan daha güzel. Şöyle tam ekranda yapabilirsek çok güzel olur. Aynen. Tamam hocam, biliyoruz. Biliyoruz amcamın çocuğu, biliyoruz. Şimdi arkadaşlar biz Efe'yle biz hangi, yani sen kakaosun Efe.
Bu sefer bunun ismi ne?
Arkadaşlar biz
Bu sefer bu kim? Muzları toplayacağız.
biz muzları toplamaya çalışıyoruz ve şu alttaki Osman'a yakalanmamaya çalışıyoruz. <laughs> Deli Osman.
<laughs>
Şimdi ee, oyunun mantığını anlayacaksınız zaten ileride. Aa, Efe Efe ölme babana. Aha. Sakın ölme. Efe sakın ölme, tamam.
Bu daha birinci bölüm.
Ölseydim var çok kötü şeyler olurdu. Yani biz o adama çarptık mı yanıyoruz arkadaşlar. Ve oyunun verdiği meyveleri toplamaya çalışıyoruz. Oyunun mantığı bu.
Aha, iki tane Osman.
Ş e, space. Oğlum senin başka bir şey. Başka bir tuş. Efe kaç oradan. Efe babana. Efe kaç. <laughs> Efe G G oldu, dur.
<laughs>
Efe G G oldu.
Oh.
Oğlum acaba senin tuşun ne lan? Bence shift Efe senin tuşun. Oğlum daha karpuz da var ya. Ben tek başıma nasıl yapacağım oğlum bunu? Sen bir gelme aslanım. Hı. Ben şöyle bir gideyim. Bu sadece düz geliyor değil mi bu? Aynen. Arkadaşlar bunlar şu an sadece sağ sol gidiyorlar. Bunların böyle hızlı koşanı ve ilerideki zor bölümlerde hızlı koşanı ve serbest yönde ilerleyenleri de var. Onlar çok sıkıntı gerçekten.
Ay, yanıyordun az kalsın.
Yanmam ben koçum. Yanmam ben koçum. Yanabilirim koçum.
Sen ne diyorsun kaçı?
Gelme terbiyesiz. Abi şunu yapalım. Gözünüzü seveyim ya hadi. İşte bu. Çak dostum. Arkadaşlar ilk bölüm Efe kurtardı. Bu bölümü ben kurtardım.
Bu sefer Osman.
Continue diyoruz. Bir shift'e bas bakayım. Neredeyiz oğlum? Heh.
Shift ne hangisi?
Efe, Efe kaç oradan kaç.
Eee!
Lan kaç.
Bunların adı ne lan?
O, o.
İnek Osman. <laughs> İnek Osman. <laughs> İnek Osman'lara selam buradan. Deli Osman. Az önceki Deli Osman'dı bu. Yok.
Lan!
Deli Osman şeydi Efe. Deli Osman şeydi. Odun vardı ya, böyle bir anda koşuyordu. Deli Osman bu. Bu İnek Osman. O ilki de İlk Osman.
Bu kimdi?
Bu Leylek Osman.
<laughs> Sıçtık.
Oğlum bu şeyleri de kırıyor. Efe işimiz zor.
Sıçtık.
Efe işimiz çok zor.
Lan benim tuşum hangisi?
Ne bileyim ölçmenim ya. Dur ben sana yardım edeceğim. Gel buraya. Abi videoya giriyoruz.
O.
Oyun çekiyoruz. Hangi tuşla oynandığını bilmiyoruz Efe ya. Tam minibüs. Efe kaç! Efe kaç! Deli Osman geliyor! Deli Osman! Deli Osman Efe kaç! Efe! Efe ölürsen çok kötü şeyler olur. Sakın ölme.
Deli Osman.
Ver bana, ben oynayayım. Sen sıkıştın orada. Eee Deli Osman kaç! Terbiyesiz! Allah Allah dedi genç Osman. O karpuzu en son alacağım. Ölmeyeyim. Reklam çıkmasın Efe, ateş sudaki gibi. <laughs>
Deli Osman.
Allah Allah dedi genç Osman. Ne oldu? Ne oldu Deli Osman? Rengim mi soldu? Buradan Polat'a selamlar koçum benim. Efe son el, tamam mı bu?
Aha.
Bu kim lan?
Bu muydu?
Deli Osman vakası iki. Efe kaç Deli Osman var! Vallahi Deli Osman lan bu. Nasıl koşuyor?
Bir daha yapak mı bu bölümü?
Ver ver dur ben oynayayım. Sen eğlenirsin şimdi. Gel bu yanına gel. Kameradan çıkma.
Dur.
Deli Osman! Gel Deli Osman. Oğlum çok hızlı koşuyor lan bu. Hocam sen Hüseyin Bolt musun? Yani Hüseyin Bolt'san söyle bilelim. Söyle bilelim yani. Amcamın çocuğu. Oğlum daha karpuz da varmış ya. Aa sıçtık. Bizimki neydi? Shift değil. Efe, Efe bizim tuş ne lan? Abi biz yandık ki, dur yanayım. Tuş ne oğlum bizim? Tuşu bilmiyoruz zaten.
Dur bir daha yapak mı?
Yapacağız zaten oğlum. Arkadaşlar bilerekten yandım çünkü bizim bu Efe'nin tuşu ne bilmiyoruz onu yani.
Bu Deli Osman mı?
Efe sen sağ hallet. Sen sağ hallet. Çabuk al onları. Helal. Efe kaç. Evet Deli Osman geliyor.
<laughs> Yuşa'nın dedesi.
Yani Dinamitçi Osman. Efe kaç. Efe sen onu oyalandır, o seni kovalasın. O seni kovalarken ben de karpuzları alayım.
Ulan Deli Osman geliyor.
Karpuzları alayım, o seni kovalasın. Sonra bu bu elden sonra da bir el daha oynasak mı?
Lan Deli Osman.
Videomuzu bitirsek mi? Kararı! Ya başlarım böyle oyuna ya. Yan oğlum yan. Oğlum bu Osman zorluyor bizi ya.
Bir daha yapak mı?
<laughs> Bir daha yapacağız zaten.
Deli Osman, Odun Osman.
Görevi yapamadık ki. Dinamitçi Osman mı? Ne bu? Deli Osman iki ya. Efe, Efe, Efe. Efe kaç! Efe. Nereye kaçıyorsun lan? Bana niye geliyorsun? Değişik. Efe ateşi körükle. Ne diyorsun oğlum?
Deli Osman geliyor.
Biraz buraya doğru gel. Kameradan çıktım belki de şu an. Yayılma inek gibi oğlum. Sen koyun musun? Sen Efe sen şu adamı yola da ben de şu karpuzları alayım la. Sen ona yakın dur. Tamam. Çak bro. Arkadaşlar biz burada videomuzu bitiriyoruz. Efe'ye de geldiği için teşekkür ederim.
Bir kere yapsak mıydı?
Eğer arkadaşlar beğenirse ikinci bölümünü çekeriz Efe'cim.
Yok abi, bir el daha oynasak mı?
Arkadaşlar beğenmeyin. Tamam biz oynarız diye dışı. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Açıklamaya Efe'nin kanalını koyacağım. Efe'nin kanalına da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.